Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars'ın yeni sezonu geldi. O yüzden ben bir aşamalı mod oynayacağım. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, lafı kısa keselim, videoya başlayalım. Arkadaşlar, ben bu mod ateşten halkaymış. Ben bu modda bir e, Melody seçeceğim. Sen kanka Spike seç. Fang de iyi, Fang de iyi, Fang de iyi. Burada bir e, gümüşe kadar kasarız. Şöyle hemen de bırakayım bari. Ha, vurdum ama ölmedi ki. Neyse. Sen saldır. Öl. Melody de yani güzel bir karakter yalnız. Üç tane ultisi falan var, çok iyi. Colette'in yani üçe bölmüş ultisi gibi düşünün yani. Fang, sen niye öldün, sen git. Biz burada şeyi tutarız, halkayı. Çemberi. Hayır, ben de öldüm. Neyse, aldık bile maçı. Buradan sonra döndüremezler ki. Ve kazandık maçı. yüz geldi, iyi. Şuradan hemen sizi tutmadan ücretini alayım şuradan. Dükkandan da ödülümüzü alalım. otuz dokuz elmaslık bir kostüm varsa onu da alayım bu videoda. Ama yokmuş. Neyse.
Bu arada bu videoya bir on beş like ya da yirmi like gelirse alt hesabımda da kupa kasma serileri çekerim. Arkadaşlar on abonem varmış. Onu bir on beş ya da yirmi falan yaparsanız çok sevinirim. Ne varmış yeni bakalım. Draco'yu çevir tabii ki de. Değiştir tabii ki de. Hemen başlayalım. Benim sayıları. Burada ne seçsem Grom'u mu seçeyim ki ya? Burada Lane ve Love seçeceğim. Arkadaşlar bu arada saat beş dört, dört buçuk beş gibi Minecraft videomuz da gelir. Yani üçüncü video on beş ya da yirmi like gelirse. Poco gel buraya. Buraya geleceksin. Niye kaçıyorsun benden? Alt tarafı öldüreceğim seni yani. Ha çalılar da yok oluyor, eşyalar falan. Zero sıfır bot mu? Yine mi o gelmiş? Tabi alt yerlerde yani. Bronzdayız bakın yani. O yüzden botlar geliyor. Peki arkadaşlar siz bu aşamalı modlarda en yüksek nereye kadar yaptığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Edgar'ımızı seçelim buradan. Bunların işlerini bitirelim direkt. Arkadaşlar bu arada Mbappe'yi sevenler varsa yorum yapsın. Abone olup like atarlarsa sevinirim. Ha. Gol at sana. Gol. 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 Gol oldu. Ver bana. Neyse. Gol. Ama hiper şarjımı kullanmadan gol olmaz ki ya.
Devam edelim. Ay, hayır, ödül geldi ama. Neyse birikir arkadaşlar. Retina. Hmm, ne alsam? Retina. Ne alabilirim? Edgar mı? Tamam o zaman Edgar alalım. Bu arada YouTube Shorts'tan da video çekmeye başladım artık arkadaşlar. Oradaki videoları da beğenirseniz ve abone olursanız iyi olur. Dybala niye yanıt vermedin anlamadım. Belin kayırıcı. Bu sefer Otis alacağım. İnşallah burada Otis iyi gider. Bir dakika arkadaşlar. Bir sorun oldu da o yüzden. Ne oldu lan? Başlamadan hepsini kestiler. Hayır hayır hayır. Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan? Arkadaşlar başlar başlamaz direkt kestiler herkesi. Bu tur kaybedeceğiz herhalde. Ama üçlü dalıyorlar bunlar. Hadi be. Hadi be. Hadi hani yaparsın ya. M R P'yi alırsın sen. mister P'yi alırsın. Yes. Helal ben hani sana. Acaba bu videoyu şu an izliyor mu? Ben öldürdüm. Hayır. Hem öldürdüm hem de öldüm arkadaşlar. Hani nane, hani nane, hani nane. Ay. Ortadan geçti. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak herhalde. Ah be. Eksi kaç? Sıfır.
Biraz görev mi yapsam diye düşünüyorum. Neyse boşver, devam edelim buradan. Arkadaş dayanışması. Yüksek canlı bir şey alayım da. Retina. O zaman Edgar'ı alayım ben buradan. Search'a. Arkadaşlar bu arada bende Surge'de King Kong Surge var. Onu diğer güzel bir harita gelirse onu alırım bu sefer. Bunlar biraz zorlayacak gibi duruyor bizi. Bismillah. Yani zorlarmış gibi. Derece yani. Allahu Ekber. Edgar'ın hiper şarjı çok sağlam yani. Sağlam vuruyor bayağı. Gol at artık, gol ya. Takımda ben oynuyorum sanki tek. Siz olun aga. Ters köşe. Yes, gol. Masa Pro. Gol attı. Hayır ya. Edgar'ın seviyesi benden düşük, ben ölüyorum. Ama canım azdı, doğru. Ne şu an burada? Git dalsın adama. Tamam. Gol attılar, gol attılar, gol attılar, gol attılar, gol attılar. Hayır. Hayır. Helal be. Gel gel. Gel.
Yes. Kazandık. Edgar'ı seviyorum. Epic. Rosa'nın rozeti geldi. bin seksen. Bayağı iyi ödüller geldi herhalde. Draco'yu açmaya yaklaşmışım biraz. Evet, çok yaklaşmışım. altmış iki elmas oldu. Belki elması da alsam bir dakika. Arkadaşlar iki saniyeniz, iki saniyenizi istiyorum da. Şu yetmiş dokuz kaldı, evet. Kaç oldu ki onlar? altmış dokuz. Ha. altmış dokuz. Ee, yetmiş dokuz bu. Bir dakika. Ama yetmiş iki olur. Şimdi bunu aldım yetmiş iki. Bunu aldım seksen iki. O zaman süresi kaç? Ona göre görev bakayım ben biraz. yirmi iki saat. Arkadaşlar ben biraz görev kasacağım. Böyle görev fazla olması yok mu ya burada? Bakayım mesela. Spike var. O, o, piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Dik dik dik, anne çorabımı dik. Nasıl oynayacağım? Tamamdır arkadaşlar. Görev kasayım, serseri mortis alayım. Belki onlarla kupa kasarım birazcık. Bu herhalde bayağı uzun bir video olacak. Vur, yes. E, tabii Max Pro'su olunca böyle oluyor.
Vur hadi yes. İkinci kill. Hadi ya. <coughs> Arkadaşlar pardon, bir hafif şurdum da. Hadi be. Bismillah. Allah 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 Allah. Tamam. Bu Lily mi? Lily biraz sıkıntı ama ya. Bayağı sıkıntılı. Üç kişi kalmış. Üç killim var. Tamam. Bakın Lily onu öldürdü işte. Hadi be yes. Birinciyim. Kaç kupa geldi? on. Kazanma serisi ikiymiş. kırk. Gel. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Like gelirse akşama da bir video çekerim. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.